Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videoda hamilelikte asla yemediğim, içmediğim yiyecek ve içeceklerden bahsetmiştim. Bu videoda ise hamilelik boyunca neler yedim, neleri mutlaka yemeye çalıştım, nelere dikkat ettim, bunlardan bahsedeceğim size. Hemen başlayalım isterseniz. Bir numara, her gün ve her gün mutlaka çok çok tüketmeye çalıştığım suydu. Günde 2 litre en az su içmeye çalışıyordum ve hem bebek için hem de benim için çok sağlıklı diye suyumu hiç ihmal etmemeye çalıştım. 2 numara, et haftada en az 2 ya da 3 kere yemeye çalışıyordum. Burada da yine az yağlı etleri tercih etmeye çalıştım ve de çok çok iyi pişmiş olmasına çok dikkat ettim. 3 numara, balık. Balık yine hamilelik boyunca omega 3 açısından zengin olduğu için hem bebek için hem bizim için çok çok faydalı. Bu nedenle yine haftada en az 2 kere balık yemeye çalıştım. Burada bir parantez açayım. Küçük balıkları tercih ettim. Çünkü büyük balıklar daha çok civaya sahipler. Bünyelerinde daha çok civa barındırıyorlar. Yine aynı şekilde dipte yaşayan balıklar daha çok civa içeriyorlar. Az miktarda civa almak için dip balıkları olmamasına, yani yüzeyde gezen balıklar olmasına ve küçük balık olmasına dikkat ettim. 4 numara, salata ve yeşillik bol bol tüketmeye çalıştım. Yine bunlar mineral ve vitamin açısından çok zengin oldukları için her öğünde mutlaka bulundurmaya çalıştım masamda. Yeşilliklerin yine çok çok iyi yıkanmış olmasına dikkat ettim. Bu çok kritik hamilelikte. Yine doktorunuz da muhtemelen uyaracaktır. Dışarıda çok yeşillik yememeye çalıştım. Evde hep kendi yıkadığımız yeşillikleri tüketmeye çalıştım. 5 numara, kuru yemiş. Kuru yemişten kastım tabii ki kavrulmuş tuzlu fıstıklar değil ama bol bol öncelikli olarak ceviz, sonra badem ve bunları çiğ olarak mümkünse tüketmeye çalıştım. 6 numara, yumurta. Sabahları kahvaltıda her gün mutlaka 2 yumurta yiyordum. Ve yumurtanın yağda kızarmış değil de haşlanmış olmasına dikkat ediyordum. 7 numara, peynir. Yine ben protein, yumurta, peynir böyle şeyleri çok seven bir insanım. O yüzden peyniri de mutlaka kahvaltımda bulunduruyordum, eksik etmiyordum. 8 numara, yoğurt. Yoğurdu her gün yine her öğünde tüketmeye çalıştım. Hatta atıştırmalık olarak da ara öğünlerde kase kase yoğurt tükettiğimi hatırlıyorum. Yoğurtta dikkat ettiğim şey evde kendimizi mayalamış olmamız. Dışarıdan hazır almıyordum. Günlük sütten kendimiz evde mayalıyorduk yoğurdu. Yani kendi yoğurdumu kendim hazırlıyordum. 9 numara, meyveler. Şanslıyım ki benim hamileliğim yaz dönemine geldi ve çok sevdiğim kiraz, şeftali gibi meyveler vardı. O yüzden bol bol bunlardan tükettim. 10 numara, maden suyu. Farklı farklı markalar almaya çalışıyordum ki farklı mineraller alabileyim diye. Hamileliğimde yine mineraller çok önemli olduğu için hem bebek için hem kendimiz için her gün en az bir küçük şişe maden suyu tüketmeye çalıştım.
Benim hamileliğim boyunca yiyip içmeye çalıştıklarım bunlardı. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Ama her zaman olduğu gibi lütfen önce bunlara dikkat etmek yerine doktorunuzun söylediklerini öncelikli olarak değerlendirin. Her zaman için doktorumuzun tavsiyeleri öncelikli gelir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer videolardan haberdar olmak için de aşağıdaki ya da sağ yukarıdaki kırmızı abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Instagram'dan eğer bizi takip etmek isterseniz Acemi Anne TV kanalını ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.